Yok mu bir haber? Yeni hoca geliyor muymuş? Hayır daha bir şey yok. Herhalde devlet baba dedi ki nasılsa yukarı bağda var bir vekil imam canavar gibi götürüyor. <laughs> Adam sende. Beklesin bakalım dedi herhal. Hiç olur mu canım öyle şey? Ne bileyim adalet. Akıl sıra ermez bu işlere. Ne demişler? Hikmeti hükümet. Sen de pek memnun görünüyorsun hani. Öyle deme. Vallahi dizlerim titriyor. Ya imamlık kolay şey mi? Büyük mesuliyet canım. Öyle lakaytlık falan yapamazsın yani. Millet geçiyor arkana, el bağlayıp saf duruyor. Sana uyup namaz kılıyor insanlar. Kolay mı? Öyle tabii. Hayırlısıyla biri tayin olsa da. Neyse canım, hayırlısı bakalım. Oo. Hadi al Osmanlı. Güle güle. Aldın mı anahtarları? Aa, gene unuttum bak. <laughs> Şunlara bak Kale kapısı mübarek. Öyle de mi Adalet Hanım? Tarihi eseri var, sanat işleri var. Ne olur ne olmaz. Tas tamam kilitli tutmalı. Ne lazım? İyi. Hadi Allah kabul etsin. Kadir! Kalk! Kalk hadi! <laughs> Kadir kalk ulan tadılık yaptırma adama hadi Ne var be ne oluyor ya Kalk çorba çiçek bir yer bulalım Sonra da yola kaldığımız yerden devam ederiz Nereye gideceğiz Ne bileyim <laughs> bulacağız bir yer Bir süre İstanbul'a uğramayalım da neresi olursa olsun İstanbul'a ricer ya. Gel bakalım kaçak. Ne oldu be? Niye kaçak diyorsun çocuğa? Sabah namazına gelemedim beyefendi. Hayırdır? Uyuyakalmışım Mahmut amca ya. Onlar genç Mahmut efendi. Geldiklerine dua et. Ama geç ama erken. Geliyorlar ya cemaati Ona bak sen. O da doğru ya. Otursan oğlum kahvaltı edelim. Ne yaptın? Eli boş kimse yok galiba ha? Yok ya. Herkes bağında bahçesinde Mahmut amca. Millet başımla beraber ama şu aralar olmaz diyor. Ne yapıyorsunuz ki? Mahmut amca ile caminin temizlik filan işlerini konuşturduk da Adalet teyze. Ha. Şöyle elden geçirip dip köşe bir temizlemek lazım Adalet. Kış gelmeden hani. Doğru, doğru. Vallahi iyi olacaktı ama... Neyse be, Olmasa yavaş yavaş biz yaparız be Fikri. Ne olacak? Yaparız be Mahmut amca. Ne oldu niye durduk? İhtiyaç molası oğlum. Hayda. Ne oldu ya nereye bakıyorsun? Camiyi gördün mü? <laughs> ne olan imana mı geldin? <laughs> Zevzekleşme. Baba ne oluyor ya anlamadım. Bak ne görüyorsun? Cami ne var ki? <laughs> Avanak cami olduğunu görüyoruz. Ama eski bir cami. Ee? Burada muhakkak aşıracak bir şeyler vardır. Yuh be cami mi soyacağız lan artık? Ne olacak oğlum? Kimseye zararımız olmaz böylece. Hem kimin işine yarayacak ki? Doğru lan. Zaten yetişeceğimiz bir yer mi var ki? Takılırız buraya, bakarız. Hı hı. Önce bir köyün kahvesine gidelim de ne vardır, ne yoktur iyice bir öğrenelim. Hı hı. Hadi. Tamam. Selamun aleyküm. <laughs> aleyküm. Selamun aleyküm Kolay gelsin. Hadi yürü yürü. Ben ne yapıyorsam aynısını yap lan. Çaktırma. Niye be? Oğlum adam bakar makar neme lazım. Kılıyormuş gibi yap. Tamam abi tamam. Kolay gelsin amca. Hı hı. Sağ ol evlat. Hı hı. Siz imamı yerine mi bakıyorsunuz? Evet, niye sordun? Hiç. Kahvede bahsettiler de. Ha. Şey, amca. Caminin bir elden geçmesi gerekiyor herhalde. Öyle öyle de olmuyor işte. Bak amca. Biz taş ustasıyız. Hı? Bu işleri yapıyoruz ortamla. Buraya da bir el atalım istersen. Valla Vallahi iyi olur da oğlum. Ben öyle cemaatle para mara işlerine giremem. Asıl imam efendi gelsin, onunla halledersiniz. Para ne canım? Dua alırız fena mı? Orasını düşünme sen. İyi ama nasıl olacak? Ya sen izin ver amca. Yanımızda ol. Biz yapabildiğimiz kadarını yapalım. İyi olur valla. Allah razı olsun. <laughs> Oğlum fırla da bir çay şey hazırlasın Adalet teyzen. İçelim şu ustalarla beraber. Tamam amca. <gülüyor> <gülüyor> Buyur. Nereye gittiler? Kim? Çocuklar canım işte ustalar. Ha kalacak yerleri var herhalde. Ben de ısrar ettim ama gittiler işte. Ne yapacak bunlar? Canım işte camiyi elden geçirecekler. Ya Adalet Hanım hala böyle insanlar olması ne iyi. Hele hele genç bunlar ya ne güzel. İnşallah öyledir. Niye öyle dedin değil midir? Ne bileyim Mahmut Bey. Camide tarihi şeyler var. Üstelik sana zimmetli. Canım ne olacak? Bir tane kilim. O da kilit altında. Aman. O Nuh Nebi'den kalma kilim mi? Sen yine de dikkat et efendi. Dikkat et. <laughs> Senin oluyor bayağı Vesat. Bana bak adamın evinde mi kalsaydık lan? Saçmalama oğlum. Sende de hiç kafa basmıyor hiç. Niye be? Ne olacak ki? Ne güzel kalırdık teyze de bize sıcak sıcak yemek yapardı. Oo. Oh. Ya. Sonra kahveler içilirken amca sana açardı bir din diyanet muhabbeti. Ne halt ederdin o zaman? Vallahi doğru. E ne yapıyoruz şimdi? Planın ne? Yarın camide tıkırdamaya başlarız. Nasıl yani? Ya. Yani temizlik, ufak tefek tamirat falan işte. Ha. Yani yapıyormuş gibi yapacağız. Tamam, tamam. Ha, bu arada etrafı araştırırız. Götürecek ne var, ne yok bakarız. Sen yarın sabah ee arabanın deposunu doldur. Her an hazır olalım. Tamam mı? Tamam, tamam. Ulan donacağız burada be. Vay anasını ya. Ne yaptınız çocuklar? Nasıl gidiyor? İyi Mahmut hocam. Yarıladık sayılır. Ellerinize sağlık. Eve bir varıp geleyim de sonra sizi yemeğe götüreceğim. Zahmet etmeseydin amca. Biz bakardık çaresine. Olur mu canım? Yakın hemen varır geliriz. Kuyu kebabı yapıyor ki parmaklarını yersin. Peki peki. Biz de bu arada içeri girelim de... ...ışıkları halıları şöyle bir kontrol edelim. Tamam tamam. Kapı açık. Bakın bakalım. İşte bu dolap. Gel gel. İçinde kilim varmış bunun. Selim zamanından kalma Selim. Selim kim be? Ulan süzme salaksın sen. Padişah oğlum padişah. Ha. Kilitli lan bu. Kralım hemen. Ha, ulan saçmalama. Milleti başımıza mı toplayacaksın? Ha. Çaktın mı? Tabii ya. Götürürüz. Evden ne zaman gelir bu adam? Daha vakit var. Sen hemen arabayı getir. Dolaba atıp tüyelim. Ta tamam, tamam. Mahmut amca. İçeride misin Mahmut amca? Ufula nerede Mahmut amca? Mahmut amca. Haydi senin kalabına. Çıkalım, amca. çıkalım. Hadi, hadi. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.